Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Evet, bugünkü dersimizin konusu bir mümin, bir müminin gıyabında o mümini, o mümin zem edildiği zaman o mümini korursa Cenab-ı Hak da kıyamet gününde veya hesap gününde onu cehennem azabından korur. Yani her mümin diğer mümini maddeten ve manen korunmak zorundadır. Ne diyor? Kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyetihi. El mu'minu mir'atul mu'min. Mümin müminin aynasıdır. Demek ki bir mümin yani yanında başka bir mümin gıybet edildiği zaman onu korumak, onu müdafaa etmek onun asli vazifesidir. Eğer müdafaa etmeye gücü yoksa hemen o meclisi terk etmeli. Aksi takdirde o gıybet eden ve gıybeti dinleyen o günahta aynı ortaktırlar. İkisine de cehennem ateşi onların yüzüne atılır. Bununla ilgili Efendimizin hadisi. وعن Ebi Derdai radıyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve selleme kal. Men radde an irdi ahihi bil gayb raddallahu an vecihin nare yevmel kıyameh. Ahracehu Tirmizi ve hassenehu. Ebu Derda Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam şöyle buyurmuştur. Kim din kardeşinin gıyabında onun ırzını korursa, yani onun izzetini ve şerefini korursa, Allah kıyamet gününde onun yüzünü ateşten korur. Yani günahları varsa affeder. Ateşten korur manası, günahları varsa affeder. Günahları yoksa ne yapar? Cennette değişik yüksek makamlara ne yapar? Ona ikram eder. Ve li Ahmed'e min hadisi Esma binti Yezid'e nahvuhu. Ahmet de Esma binti Yezid'in hadisinden benzer bir hadis rivayet etmiştir. Evet.
Bu hadisten mezhep imamlarımızın çıkarttığı hükümler. Üç hüküm. Birinci hüküm, din kardeşinin ırzını korumak teşvik edilmiştir. Yani din, yani mümin kardeşinin izzetini, şerefini korumak Peygamberimiz ne yapmış? Teşvik etmiş. Her mümin diğer müminin izzetini, şerefini, saygınlığını, kadro kıymetini koruması gerekir. Şöyle ki, din kardeşinin gıybetini yapan veya onun kusurlarını sayan kimseye karşı onu savunmalı, savunmalısın. Yani birisi gıybet ediyor, onu küçümsüyorsa orada sen de dinleme ve kabul etme ve onu savun. Böyle bir şey yapma. Kuşkusuz böyle davranmanın sevabı çok büyük olur. Çok büyük olup Allah kıyamet gününde onun yüzünü ateşten korur. Ne demek? İfadesi bunu açıklamaktadır. Burada kişinin yüzü ifade edilmiş ama kendisi kastedilmiştir. Çünkü yüze yapılan işkence, işkence daha çok elem verir ve insanı daha çok hor kılar. Azabın bu şekilde kaldırılması kişinin kardeşinin adını ve onurunu korumasından dolayı bir mükafattır. Çünkü mümin ırzı da dokunulmazlığı ve haram oluşu hususunda kanı gibidir. Allahu Ekber. Bir müminin kanı ne kadar kıymetliyse onun şeref ve izzetini korumak da o kadar şereflidir. Müminin ırzını korumaya çalışan, onun kanını korumuş gibi Cenab-ı Hak ona sevap ve mükafat verir. Bunun karşılığında eğer oraya girmeye mustahak olmuşsa cehennemden korunmakla ödüllendirilir. Eğer cehenneme girmeye hak etmemişse o zaman cennetteki derecesi yükseltir. Demek ki eğer yani bir mümin mümin izzetini gıyabında gıybet ediliyorsa, koruyorsa, kardeşinin izzetini, şerefini koruyorsa, günahları varsa affedilir, günahı yoksa cennette yüksek makamlar verilir. Bu birinci hüküm. İkinci hüküm, gıybeti yapılan bir Müslümanı savunmak çok faziletli ve sevaptır ve vaciptir. Bir mümin kardeşinin gıybeti yapılıyor. Sen de onu savunsan, onu korumaya çalışsan, onu müdafaa etsen hem çok fazilet, fazilet sahibi, fazileti elde edersin, hem de büyük bir sevap işlersin, hem de o mümin kardeşini, şerefini, izzetini, kadrini, kıymetini korumak, müdafaa etmek sen üzerine vaciptir. Çünkü sen müminsin, o da senin kardeşindir iman cihetiyle. Çünkü gıybeti dinlemek kesinlikle haramdır.
Gıybeti, gıybete karşı susmak da haramdır. Bak, gıybet haramdır. Gıybet yapan kişinin yanında durmak da, onu dinlemek de o da haramdır. Gıybeti duyan kişinin eğer karşı taraftan bir zarar gelmesinden korkmuyorsa gıybet edene engel olması gerekir. Eğer korkmuyorsa, eğer ona kesin bir zarar gelmiyorsa vaciptir ki onu ne yapsın? Korusun. Eğer gıybeti için, eğer gıybetçinin kendisine zarar vermesinden korkuyorsa, ha ben müdafaa edersem bana zarar verir. Söylenenleri kalbiyle inkar etmesi, kalben onu tasdik etmesin ve imkan dahilinde hemen orayı terk etsin, o günaha ortak olmasın. Bu ikinci hükümdür. Üçüncü hüküm nedir? Gıybet haram olduğu gibi Müslümanı gıyabından savunmak da vaciptir. Gıybet nasıl haramdır? Mümin kardeşini gıyabında korumak da vaciptir. Kardeşini savunan kimsenin onun gıybetini de yapması, yapmaması daha doğrudur. Bilakis ona nasihat etmesi gerekir. Çünkü din nasihatten ibarettir. Kim diyor? Aleyhissalatu vesselam. Din nedir? Nasihattır. Üç sefer. Din nasihatten ibarettir. Cenab-ı Hak bu güzel övgüleri, bu güzel nasihatı hepimize nasip-i müyesser etsin ve bu minval üzerinde güzel bir yaşamayı Cenab-ı Hak bize lütfetsin. Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala aleyhi ve sellem ve sellem. El Fatiha.